Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber BİM'den yedi yüz elli liraya, yedi yüz kırk dokuz liraya satın aldığım kulaklığı deneyeceğiz. Kablosuz kulaküstü Blue, e, kablosuz kulaküstü kulaklık otuz saate kadar kullanılabiliyor musun? Çağrı cevaplama, reddetme, çoklu bağlantı varmış, konforlu yastıklar varmış, oyun modu, e, Bluetooth harici bağlantılar varmış, yüksek ses seviyesi falan. Şöyle Polo Smart'ın bir kulaklığı. Hemen açalım kulaklığımızı ve bakalım içinden neler çıkıyor. yedi yüz elli liralık ürün. Evet, şu anda açtık. İçinden çıkardık ve bir adet kullanım kılavuzu çıkıyor. Her zamankisi gibi normal ve bir tane şarj makinesi çıkıyor, Type-C ve dönüştürücü çıkıyor telefonlara falan bağlamak için. Bir de Bluetooth özelliği var. Böyle bir kılıfı çıkıyor. Bu çok hoşuma gitti, kılıfı falan. Ve işte makinenin kendisi. Gördüğünüz üzere. Gördüğünüz üzere makinenin kendisi. Ve çok güzel. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kulaklığımız böyle Bluetooth'lu. Buradan ses ayarlama ve ses kısmı var. Burada Bluetooth özelliklerimiz var ve burada şarj makinemiz yeri var. Burada telefona veya bağlama kısmı var. Burada da galiba e, sim hat kartı girme yeri var ama buranın neyi tam olarak anlamadım. Böyle katlanıyor. Örnek veriyorum, bunu böyle koydun kulağına ve böyle koyabiliyorsun. Gayet güzel. Açtın. Bunu böyle takabiliyorsun. Çok güzel. Buralarda yumuşaklık var. Rahat yani, sert bir şey değil. Plastik, bildiğimiz plastik aslında. Çok bir şey değil. Bunu böyle açılıp kapanıyor buralarda. Buralar çok yumuşak bu arada. Onun çok dikkatimi çekti. Yani yedi yüz elli liraya çok uygun bir fiyat. Bence güzel fiyat performans. Ben beğendim. Tavsiye ederim. Böyle bir kılıfı çıkıyor içinden. Kullanım kılavuzu. İki tane kablomuz çıkıyor. Başka hiçbir şeyimiz çıkmıyor. Tavsiye ederim. Gayet güzel bence. Ben memnun kaldım. Siz de tavsiye ederim, bence güzel. Sesine daha bakmadım. Sesine sonra bakacağım. Oyun falan oynarken. Ve şu anda ka-, kamerayı da bu satın aldığım telefon tutacağından, e, tutup çekiyorum. Gerçekten yedi yüz elli liraya çok güzel. Ama tabii ki de, e, plastik, yani kalitesiz ama yumuşaklık olarak çok yumuşak. Almanızı tavsiye ederim. Videomuz bu kadardı. Ses deneyim videosu, bunun sesi, kontrolü, her şey gelecek. Şöyle marka kutusunu da göstereyim.
Fiyatı da burada yedi yüz kırk dokuz lira. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayınız. Yorumlara istediğiniz ürünleri yazın. Denerim eğer hoşuma giderse. Veya bunun gibi ürünleri çekmeye devam ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz.